Osman abi.
Hiç kırmadı. Şey de öyleydi ya, sen bakma. Adadaki
İlker sen de geç, sen de geç yanıma.
Bereketini.
İnsanın yüzünden belli olur diye.
Nur, nur, nur eksik olmuyor derler.
Kültür balıkları çipra, levrek, somon, zaman zaman kefal, çarpan oluyor. Yani bu zamanlar böyle olur. En kısa zaman zaten. Fiyatlar levrek yüz on, çipra yüz yirmi, kefal kırk, ee, somon doksan. Yani yaz, yaz olduğu gibi yani. Palamuttan ümitliyiz. Palamut bol denizde. Bazen çıkar, bazen çıkmaz. Bu, bu belli olmaz. Palamutun bol olduğu seneler biraz kıt oluyor ama bir, inşallah olur.
Allah nasip ederse denizde palamut bol. Sezon işareti iyi gösteriyor. Lüfer var Allah nasip ederse. İstavrit, çinokop. Deniz hamsi Kasım, Ekim, Kasım işte o ara çıkar. Hamsi de olur inşallah Allah nasip ederse. Palamut var. Palamut neşeli şey bu sene yani bol.